Diş sıkması mesela, değil mi senin yaşadığın problem?
Evet, birkaç gündür yetiştirdiğim işler vesaire derken farkında olmadan aslında o dişimi o kadar çok sıkmışım ki sabah uyandığımda müthiş bir ağrı ve yemek yemekte zorlanıyorum. Sanki dişim şişmiş gibi böyle bir ödem toplamış sanırım. Allah'ım diyorum, bugün bir de program var, nasıl olacak, nasıl yetişecek, seanslar, işler derken stres düzeyi daha da bir artmaya başladı.
İyice stresi.
Bunu söylerken aslında aklıma şey canlandı. Birkaç hafta öncesinde Batmanlı gençlerle buluşmuştuk. İşte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Siz kendi söküğünüzü dikebiliyor musunuz? Hani terzi kendi söküğünü dikemez hesabı olduğu gibi. Ha, dedim ki bizim de psikologlara ihtiyacımız oluyor. Biz de üzülüyoruz, bunalıyoruz. Yani şu anki yaşadığım şey de aslında tam buna denk geldi. Zihin beden konuşurken aslında bedenim bana biraz sakinle, biraz yavaşla ve kendini duyurmaya çalıştı. Eğer onu dinleyip kulak verirsem ve tedavisine bakarsam tabii ki biraz daha sakinleşecek. Ama bugünkü stres, yarın, öbür gün derken eğer dikkat etmezsem, bedenimin de ihtiyaçlarını karşılamazsam kronik bir hale gelebilir.
Evet. Program bitti. Hadi özetledik gibi oldu. <laughs> Sinem çok güzel kendi üzerinden ifade etmiş oldu.